Fırat 12, kas kafalı evladım, senden beklenen bu, aferin. Fırat sobutay 12.
12 mi? Hocam nasıl 12 alırım ya? Kağıdımı görmek istiyorum.
Fırat'cığım, ben senin kağıdını artık okumuyorum bile. Sen zaten 12'den yüksek not alamayacağın için direkt 12'yi basıyorum. Fırat evladım, sen niye geldin? 12'yi 13 yapacaksın he kas kafalı evladım he? Sen niye geleceksin?
78 istiyorum hocam.
78. Senin bütün sınavların toplamı 78 evladım. He?
Şimdi bu işin matematiği belli. Buradan size bakıyor birisi. Siz de buradasınız. Adımlarınızı büyük atmanız lazım.
Üzerine gelmesin kardeşim. Çünkü damlayacak tahminen.
Fırat, senin için gerçekten üzgünüm.
Fırat iyi ısırık yap ki tekrar seni zorla. Zencefil aldın mı?
Ama olsun imkansız. Yıkadı herif zaten zencefili.
Lan ben bilerek yapmadım.
Bana hep yaparsın sen! Allah! Melih! Melih! Eline nasıl fırsat geçti Melih? Eline nasıl fırsat geçti Melih?
Oğlum baksana, bak ben ne aldılar bak.
Ne?
Bak R2-D2'nun yeni serisi bak. Bak böyle kolları çıkıyor böyle.
Oğlum ne zaman aldılar, benim yok ondan ya.
Karne hediyesi oğlum. Çok güzel.
Şarkıyı hep birlikte. No I got it all a river.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bu normalde böyle gelmesi gerekiyor bak. Elini çek abi. Gel gel biraz.
Bruh.